Tur başlıyor. Bu ikinci vuruşlar başlıyor. Evet. Birinci oyuncu atamadı. İkinci ben atıyorum. Ben ikinci vuruşta attım. 2 yazıyorum. Diğer oyuncu. Şimdi üçüncü oyuncu ikinci vuruşunu yapıyor. İsabet yok. Dördüncü oyuncu ikinci vuruşunu yapıyor.
İsabet yok. Birinci oyuncu üçüncü vuruşunu yapıyor. Üçte isabet. Üçüncü oyuncu üçüncü vuruşunu yapıyor. Dördüncü oyuncu üçüncü vuruşunu yapıyor. İsabet.
Biraz daha yavaş.
Birinci oyuncu ceza puanı. Vuruş. Bu yeterli mi abi? Çocukları gönderebilir miyim? Erzurum Büyükşehir Belediyesi Millet Bahçesi'ndeyiz. Futgolf organizasyonumuz var. Dörder kişiyle oynanan bir oyun. 11 delikten oluşuyor. Zaten arkadaşlar da oyun oynuyor. Oyun kuralları ile ilgili bilgilendirme yapayım. Topa bir kez sırayla herkes birer vuruş yapıyor. Deliğe en yakın noktaya atmaya çalışıyoruz. Ondan sonra ikinci atışlarımız başlıyor. Üçüncü atışlarımız kaçta tamamlarsak buna göre çetelemiz var. Bu çeteleyi tutuyoruz. En düşük atışta golf temel mantığı gibi en düşük atışta tamamlayan oyunu kazanmış oluyor. Yaklaşık 3000 adım atmış oluyoruz. 45 dakika falan bir oyun süremiz var. Güzel, eğlenceli olmasının yanı sıra da güzel bir aktivite, kardiyo yapmış oluyoruz.
Olimpiyat Millet Bahçesi'ndeyiz. Erzurum Büyükşehir Belediye'mizin rehabilite ettiği, içerisinde birçok spor tesisinin bulunduğu, go-kart pistinden tenis kortlarına, spor salonundan futbol sahasına ve golf sahasına, paintball sahasına varana kadar birçok aktivitenin sosyal tesisleri de var. Havuzun kenarında sevdikleriyle güzel vakit geçirmek isteyen, Yine piknik alanlarında aileleri ve çocuklarıyla keyifli vakit geçirmek isteyen Erzurumların uğrak yeri burası. Pandeminin etkileriyle hareketsiz bir yaşam maalesef 2 yıldır bizleri esir aldı. Şu anda tüm Türkiye'de olduğu gibi Erzurum'da da vatandaşlar işte park yerlerine akın ettiler. Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından Erzurum'a kazandırılan bir akademik golf sahası var. Burada hem bildiğimiz golf organizasyonu yanı sıra, golf oyunu yanı sıra, golf sporu yanı sıra aynı zamanda futgolf organizasyonu da var. Bu Erzurum'da bir ilk şu anda. Burada yaklaşık olarak 10, 11 tane delikten oluşan, Antalya'da tabii çok profesyonel, çok büyük alanlarda otellerin golf sahalarında oynanan oyunun bir benzeri, biraz daha küçüğü. İstanbul Ataşehir'de de benzeri var. Erzurum'da ve bu bölgede bir ilk. 4 kişiden oynanan bir oyundan bahsediyoruz. 11 deliğe sırayla atışlar yapılıyor. En az atışla golf deliklerini tamamlayan oyunu kazanmış oluyor. Bir oyun oynandığında yaklaşık yarım saat oyun sürüyor ve 30-35 dakikalık oyun süresince yaklaşık 3000 adım atılıyor. 3 oyun ortalama oynanıyor ve bu 3 oyun sonrasında